Needless to say, I keep a check. She was a bad bad, nevertheless. Calling it quits now, baby.
Selamünaleyküm, hepinize merhaba arkadaşlar. Teknohat'ta hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Intel i beş on bin altı yüz K F işlemcimizle on altı gigabayt RAM ve Nvidia GeForce R T X iki bin altmış altı gigabaytlık O C Edition ekran kartımızla Superman, yani Sample City'deki Matrix Awaken'ın çekildiği Matrix, e, City'de ve sonra da Optimize City'de ne yapacağız? F P S testimizi yapacağız. Şöyle önerilen sistemi de görüyorsunuz. Ama biz elimizdeki sistemlerle test ediyoruz. Sonra da Örümcek Adam'ı da test edeceğiz. Önce Optimize City'ye girelim. Evet, açılıyor. Optimize olduğu için şöyle biraz kendine gelsin. Bakalım. Şöyle uçuyoruz şu anda. Uç bakalım. Yani R X beş yüz yetmiş ile yapmıştım. Bunun iki katı F P S veriyor şu anda diyebiliriz. Tabi böyle uçtuğumuz zaman daha çok F P S veriyor. Burası Optimize City. Hemen yani fazla uzatmak da istemiyorum. Şöyle Optimize City'yi biraz dolaşalım. Trafiğin içine inelim. Gayet akıcı ama yine de F P S'ler sıkıntı olabiliyor. Yani bu öyle bir şey ki Unreal Engine beş acayip sistem istiyor. Onu da burada görmüş oluyoruz. Hem kayıt açıyoruz. E bir de webcam de var. Onlar da biraz performansı etkiliyor. Şöyle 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 şöyle. Uç bakalım. Evet, burası Optimize şehirdi. Hemen artık Matrix City'ye geçelim. Evet, Optimize City'ye girdik. Hemen Matrix City'ye girelim. Evet, şu anda Matrix City'deyiz. Hemen uçuşa geçelim. Uç bakalım.
Dın dın dın. Şehri biraz herhalde özümsemesi gerekiyor. İçine bir çekmesi gerekiyor. Şehrin diğer tarafına biraz uçalım. Boydan boya gezmeye çalışalım. Şurada bir trafik var. Akıyor trafik. Trafiğin ortasına inişimizi yaptık. Sakin ol tır. Yazık olur sana. Şöyle sakin sakin. Böyle sakin sakin uça uça gidelim. Şehrin diğer tarafına. F P S'ler gerçekten zorluyor çünkü yeni yeni devasa gö devasa gökdelenler açılıyor. Görüyorsun on altı gigabayt RAM var ama hepsini kullanıyor şu anda. Gerçekten bir on altı daha taksak alır yani bu. Kullanır. Aslında elimizde on altı gigabayt daha RAM var ama biz on altı on altı diye diğer testlerimizi de yaptık. sekiz ile de yapmıştım herhalde. Yani yer yer kullanıyor neredeyse on dört on beş kullanıyor. Hani R T X var altı gigabayt. Yani bir sekiz gigabayt herhalde onun olması lazım. RAM kapasitesinin artması lazım ki çok daha yüksek F P S'ler alabilmek için. Şöyle yukarı uçtu mu F P S artıyor tabii ki de.
Bir de hani kayıt açtığınız zaman da F P S'i düşürüyor, onu etkiliyor. Şuraya bak, devasa bir şehir yani, şuraya bak. Her şey var. Yok yok. Yaşayan bir şehir. Hareket halinde olan bir şehir. Gerçekten çok sistem istiyor. Şöyle yükselelim biraz. Yüksel yüksel. Gel. Yani bu şehir kasmasında ne kassın değil mi? Evet, videoyu hani fazla uzatmak istemiyorum. Zaten e, F P S'leri gördünüz. Normal kayıtları da yaptık. Onlara da bakabilirsiniz. Şimdi hemen Örümcek Adam'a geçelim. Evet, Örümcek Adam da geldi. Matrix City'de F P S'lerini görüyorsunuz. Yani dediğim gibi kayıt açmadığımız zaman daha rahat ve daha yüksek F P S'ler alıyoruz. Şu anda kayıt ve webcam olduğu için F P S'te baya baya düşüşler oluyor. Şöyle çık bakayım. Şehir akıyor. on F P S yani tabi daha yüksek oluyor dediğim gibi. O B S kayıtları açmadığımız zaman. Şu anda karta yük binmiş oluyor ekstradan. Ondan dolayı F P S düşüşleri oluyor. Atla bakalım. Şuraya bir tırmanalım bakalım ne olacak.
Koş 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 koş. Vay vay vay. Çok yüksek. Bakayım. Heh. Nasıl koşuyor bak.
Needless to say, I keep a check. She was a bad, bad, nevertheless.
Öyle.
Calling it quits now, baby, I'm a wreck. Crash at my place, baby, you're a wreck. Needless to say, I'm keeping a check.
Ve bunlar demo olduğu için böyle hani bug'ların, hataların olması da çok normal.
She was a bad, bad, nevertheless. Calling it quits now, baby, I'm a wreck. Crash at my place, baby, you're a wreck. Thinking in a bad way, losing your grip. Screaming at my face, baby, don't trip.
Hadi bakalım.
Someone took a big L, don't know how that felt.
Tutun hadi tutun.
Looking at you sideways, party on tilt.
Ha gayret.
Ooh, certain things you just can't refuse. She wanna ride me like a cruise, and I'm not tryna lose.
Yaparsın. Bundan sonrası yürüyerek. <laughs>
Then you're left in the dust, unless I stuck by ya.
Vay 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 vay.
You're the sunflower. I think your love would be too much, or you'd be left in the dust, unless I stuck by ya.
Yani nasıl bir oyun ki R T X'te takıyoruz arkadaşlar. F P S onlarda falan dolaşıyor, sürünüyor ya. Gerçekten yani oyunlar böyle olursa on altı gigabayt RAM'de yetmeyecek. otuz ikide en az olacak herhalde. Ve altmış dört standart, otuz iki standart, altmış dörtte önerilen olacak herhalde. Böyle Unreal Engine'ine gelirse böyle oyun, oyunlar. Tutun evladım şuraları tutun. Tutunmuyor ya. Çık bakayım. Koş. Nasıl koşuyor bak.
Hey, lady, could you
Dakika, bir dakika. Mahallenizin örümcek adamı geldi. Hoppa. Hareketimizi de yaparız. Böyle. Bir dakika, bir dakika. Örümcek şeyleri e, tutmuyor. Nereye geldik biz yine? Hadi. İşte zıpla. Sunflowers. You are the sunflowers. Örümcek Adam şarkısı var ya. Yazın sunflowers. Örümcek Adam sunflowers çıkar. Vay, sahil kısmına, kısmına geldik. Bizim mekan burası ya. Kafa dinliyor örümcek adam burada. Şöyle atıyor. Arabaya hem gölgemiz düşüyor hem de yansımaya bak. Ray tracing ya. Arabadaki çizikler hepsi gözüküyor. Bir de yansıma var. Hoppa, tamam. Ben burada biraz işte manzaraya bak. Örümcek adam. Takıl yani. Evet arkadaşlar, böyleydi. Hem Superman'i hem de Örümcek Adam'ı göstermek istedim. E, R T X iki bin altmış altı gigabayt O C Edition'la aldığımız F P S'ler böyle. Kayıt açtığımız için de biraz düşüş oluyor. Normalde açtığınız zaman daha rahat oynuyorsunuz. F P S'leri de görmüş oldunuz on altı gigabayt RAM'le. Ne kadar RAM takarsanız o kadar hepsini de kullanıyor. Demek ki otuz iki yapsak çıkacak yani. otuzlara kadar da çıkacak.
yirmi beş otuz gigabayt da RAM kullanacak gibi duruyor. Yani Unreal Engine beş öyle bir oyun motoru yapmış ki, öyle bir demo yapmış ki burada çok yüksek sistem gereksinimleri istiyor. Optimize edilirse tabii daha rahat olacaktır. Bu demo, demoda bile şu kadar kasıyor, yani uyarı veriyor şurada. Poor performance diyor. İstedik, istedikçe istiyor sistem. Ee, umarım faydalı olmuştur. Siz için faydalı olduysa bir beğeninizi, like'ınızı alırım. Beğendikten sonra da kanalımıza abone olarak bize destek olursanız gerçekten çok memnun olurum. Bildirim zilini de açarak kanalımızdaki bütün videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Eh, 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 eh. Ooh, ooh, ooh. Eh, eh. Ooh, I know it's coming, but it's out of my control. Needless to say, I keep a check. She was a bad bad, nevertheless. Calling it quits now, baby. I'm a.